Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde Metehan ve Kıvılcım cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Metehan Kıvılcım'ın yardımcısıyla aşk yaşama ihtimalinin yüksek olduğunu bu haftaki bölümde anladık. Önümüzdeki haftaki bölümlerde tabii ki de Metehan ve Kıvılcım'ın yardımcısı arasında aşk başlayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de zaten buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Peki arkadaşlar, Kıvılcım ve Ömer cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Aynı eve taşınan Kıvılcım ve Ömer ilk günden adeta tartışma yaşadılar biliyorsunuz. Balık tartışması. Bakalım Kıvılcım ve Ömer cephesinde neler yaşanacak, hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Çimen cephesine geçersek, Çimen cephesinde Gökhan tarafından hala aldatılan Çimen hala uyanmış değil. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Çimen Gökhan'ın gerçek yüzünü görmesini bekliyoruz ve önümüzdeki bölümde Çimen'in tamamen Gökhan'ı terk etmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten Gökhan çok yalancı bir karakter ve önümüzdeki bölümlerde de maskesinin düşeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.